Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, iyi pazarlar. Bugün yine Kemerburgaz'a gidiyoruz. Bir hafta oldu gitmeyeli, bakalım ne durumda. Bak, hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, Rams Park'tan geçiyoruz yine. Rams Park'ı özleyenler, uzaklarda, Almanyalarda, Fransalarda yaşayan kardeşlerimiz için burayı da görüntüleyelim tesis öncesi. Evet arkadaşlar, takımımız şu anda zımba gibi. Osimhen ve İsmail Jakobs'un katılmasıyla takım çok iştahlı oldu. Çok tempolu oynuyor. Çok canavar gibi. Sadece şu ana kadar hakemler skor farkını engellediler. Vermedikleri penaltılarla, sayısız penaltılar. Bazen fauller, özellikle Icardi'ye yapılan penaltıları, faulleri bilerek vermiyorlar. Icardi'yi yıldırmaya çalışıyorlar. Icardi de hiçbir zaman sinirlenmedi bu durumlara. Tuzaklarına düşmedi. Hakemler onu biraz kolluyorlar. Icardi'ye vermeyelim, çıldırsın, bıksın, buradan gitsin diye bir çabaları var ama takımımız gerçekten her zaman pozitif oynuyor. Sinirlenmiyor da. Eskiden çok sinirlendiği zaman eksik kalırdı takımımız. Artık sinirlenmedikleri için, sakin kaldıkları için rakipler çıldırıyor. Sürekli algı oyunları yapıyorlar. En çok kollanan onlar olduğu halde mağdur oynamaya devam ediyorlar. Çünkü bir sonraki maç daha çok kullanmak istiyorlar. Kasımpaşa dün Salıncakspor'a haddini bildirdi. Boşuna ağladınız bir hafta. Siz top oynamıyorsunuz diye adeta bir futbol dersi verdi. Derbide 20 şut kalesine görmüş bir Beşiktaş. Forveti Immobile'nin ceza alanında topla buluşmadığı bir maç yaşamış Beşiktaş'ın hocasının çıkıp çok iyi oynadık demesi bu hafta futbolculara da sirayet etmiş ki Kasımpaşa karşısında kımıldayamadılar bile. Böyle devam etsinler. Galatasaray'da kazanmaya devam ediyor. Rekorlar kırıyoruz Okan hocamızla. Derbileri de çok güzel taktiklerle rakibi iyi analiz ederek çok iyi oynuyor Okan Hoca. Tuzaklara düşmüyor. Eskiden tuzağa çok düşerdik. Bizi gazlarlardı. Çok iyi oynuyor favorisi falan derlerdi böyle. Kelime oyunlarıyla bizi gaza getirip sonra kontralardan derbilerde istedikleri sonucu alırlardı. Artık daha temkinli çıkıyoruz hocamızla birlikte. Derbileri farklı oynatıyor.
Böyle devam edelim arkadaşlar. Rehavete girmememiz lazım. Puan farkı kaç olursa olsun ikinci yarı daha zor geçecek. Daha çok pislikler ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, geldik Kemerburgaz tesislerine. İlerlemelere bakacağız şimdi. Evet, şu anda sağ kenarı çalışmaları, reklam panoları çalışmaları var. Orada 3-4 tane işçi çalışıyor. Sahanın kenarına yapılan demirlere paneller reklam, hem reklam hem de dışarıdan görüntülenmeyi engellemek için yapılan paneller takılıyor. Şu an kale arka bu tarafa takılmış ama biraz daha üst katlarına da takılıyor. Yani yükseltiliyor. 1, 2, aşağı yukarı 3 kat takılacak gibi. Yani bir kat, iki kat, şu an ikinci katı çıkıyorlar orada. Üçüncü katı da takabilirler. Sağ kenarı peyzaj çalışmaları hızlanmış durumda. Binada da hala malzemeler var. Üst kattan bir alt katta, en üst kat bitmiş gibi ama onun bir alt katındaki çalışmalar devam ediyor gibi görünüyor. Çünkü kenarlarında, sağında solunda malzemeler var. Zaten oradan içeriye bir giriş var. Orası bir hol salon gibi bir yer. Düz, oradan dümdüz tesisin içine giriş var. En üst katın bir altından bahsediyorum. Çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Verilen tarihler tutmadı. Birinci tarih tutmadı, ikinci tarih tutmadı, üçüncü tarih tutmadı. Yöneticiler inşaat işlerinde aslında tahmin yapmamak gerekir. En büyük hatayı orada yaptılar. Çünkü yaptıkça bir şeyler çıkıyor. Fiyatlar değişiyor. Fiyatlarda pazarlıklar yapılıyor. Malzeme pazarlığı yapılıyor. Uygun malzeme almak için beklemek gerekiyor bazen.
İnşaatçılıkta bir malzemenin yapacağın malzemeyi öngöremediğin için peşin alamıyorsun. Peşin zaten çok peşin satmıyorlarmış. Bir yerde bekletmen gerekir malzemeleri. Peşin aldığın zaman onun da çok imkanı olmadığı için bekletemiyorsun. Adam bekletirse de bu sefer o günün şartlarıyla alman gerekiyor. Tekrar bir işe yaramıyor yani. Bu gibi etkenlerden dolayı tabii çok parası olan insanlar hemen çabuk bitirebilir gerekli olduğu zaman binaları. Binalarla bir tesis kıyaslamamak gerekiyor. Şu an çünkü Florya el değiştirmediği için bir rahatlık da var o bakımdan. Sabredeceğiz artık ama bittiği zaman çok güzel bir tesis olacak. Şu ana kadar çektiğimiz görüntülerden savruk savruk gibi böyle bazı beğenmeyen arkadaşlar var. Bittiği zaman burası etrafı güzelleşecek. Böyle yepyeşil ormanın kenarında saray gibi olacak burası. O yüzden hiç kimse şüphe etmesin. Tesis çok güzel arkadaşlar. İki futbol sahası burada var. Yan tarafa da bir şey çalışması yapıldı. Onu birazdan çekeceğim sizlere. O tarafı biraz çekeceğim göründüğü kadarıyla. Evet arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz betonların hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi yeşil bir alan var. Burada ısınma çalışmaları, işte sakat futbolcuların hız tempo yapmaları için tam ağaçların arasında görüyorsunuz. Yeşil çimlendirme de yapılmış oraya. Evet arkadaşlar, altyapı tesisleri şu binanın bu tarafına aşağıya doğru yapılacak şöyle altyapı sahaları. Orada ufak tefek bir kamyonlar düzeltmeler ufaktan başlamış ama daha çok bir çalışma yok.